Yangın felaketinde vefat edenlerin ailelerine saygısızlık eden altı kişi yakalandı. Bolu Kartalkaya'daki otel faciasında yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmişti. Türkiye'yi yasa boğan olayla ilgili soruşturma derinleştirildi. Yangında hayatını kaybeden vatandaşların yakınlarını telefonla arayarak ağza alınmayacak küfür ve hakaretler eden şahıslar için harekete geçilmişti. Soruşturma kapsamında şüphelilerin bir kısmı tespit edilmiş, biri İstanbul'da olmak üzere toplam beş şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmişti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son gelişme başlığıyla üç şüphelinin daha yakalandığını duyurdu. Aksaray, Nevşehir, Bitlis, Van, Diyarbakır ve İstanbul'da altı şüpheli gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında daha önce gözaltına alınan otel sahibi Halit Ergül, şirketin genel müdürü Emir Aras ve otel müdürü Zeki Yılmaz, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun, Gazelle Otel Genel Müdürü Ahmet Demir ve itfaiye personeli İrfan Acar'ın da aralarında bulunduğu on dokuz kişi tutuklandı. Savcılığın ilk belirlemelerine göre yangın mutfak kısmında çıktı ve yağmurlama sistemi olmaması nedeniyle büyüdü. İçerideki yangın merdiveni ise baca görevi gördü. Dumanlar üst katlara yayıldı. Merdivene yönelenler zehirlendi. Öte yandan devam eden yargılama sürecinde ilk itiraf geldi. Otelin muhasebecisi Kadir Özdemir, yangın sistemlerinin masraflı olduğu için yapılmadığını itiraf etti. Otelin genel müdürü Emir Aras'a eksiklik raporunu bildirdiğini belirten Özdemir, Aras'ın da bu eksiklikleri gidermek çok masraflı. Denetimi iptal edebiliyorsak iptal ettirelim talimatını verdiğini aktardı.